Benim adım İsmail. Ben bir köyde doğdum. Karadeniz'de. Benim çocukluğumda her tarafa misir ekiliyordu. O zamanlar çay daha yoktu, gelmemişti bizim bölgeye, bizim yöreye. Benim çocukluğumda büyük büyük ağaçlar vardı. Derelerde balık vardı. Ben de arkadaşlarım ile dereye iniyordum. Derede balık yakalıyorduk, balık tutuyorduk. Sabah bir dereye indik mi, akşam olana kadar dereden çıkmıyorduk. Aç olduğumuz zaman da, o zamanlar her tarafa misir ekiliyordu, salatalık, hıyar ekiliyordu, her türlü şey ekiliyordu. Oralara, tarlalara giriyorduk. Oradan salatalık, hıyar koparıp yiyorduk. Meyve ağaçları vardı mesela. Meyve ağaçlarına çıkıyorduk. Meyve yiyorduk. Zaman çok iyi geçiyordu benim çocukluğumda. Sonra ne oldu diyeceksiniz. Sonra işler değişti. Her tarafa çay ekildi. Çay, bu içtiğimiz çay var ya, onun bitkisi ekildi her tarafa. Misir ekilen yer kalmadı. Her taraf çay oldu. Her taraf çay olunca meyve ağaçlarını da kestiler. Her taraf çay olunca çaylara gübre dökmeye başladılar. Gübre vermeye başladılar çaylara. Dışarıdan gübre geldi çuvallarla, çuvallar ile. Bu çuvallardaki gübreleri çaya döktüler. Bu sefer yağmur yağınca bu gübreler toprağa karıştı, topraktan derelere karıştı. Her taraf çok fena oldu. Ne oldu? Balıklar eldi. Çevrenin yapısı bozuldu. Daha az bitki yetişmeye başladı. Daha az canlı yetişmeye başladı. Daha az inek beslenmeye başladı. Edo ne oldu? Sonuç itibariyle şimdiki zaman eski zaman gibi değil. Her şey değişti. Bu kadar.